Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle matematiği konuşacağız. Yani matematiği neden halledemiyorsunuz? Matematiği halletmenin yolu nedir? Onunla ilgili konuşacağım. Arkadaşlar, matematiği çözmenin, matematiği anlamanın, matematikte başarılı olmanın yolları nedir? Ben size bunu 5 adımda aktaracağım. 5 adımda özetledim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ilkokuldan ortaokuluna, ortaokuldan liseye kadar, liseden üniversiteye, üniversiteden hatta atanmaya, atandıktan sonra bölümünüzde yükselmeye neye bağlıdır arkadaşlar? Matematiğe bağlıdır. Yani matematik en çok başınıza bela olacak veya en çok karşınıza çıkan derslerden bir tanesidir. Arkadaşlar matematiği bir şekilde halletmeniz lazım çünkü hayatınızın ta kendisi olmuş. Hayatınızın içinde olacak. Matematik sizi bırakmayacaktır. Madem matematik sizi bırakmayacak, o zaman gelin matematikle barışın, matematikle anlaşın, matematikle dostluk kurun, matematiği sevin. Zorla sevgi olur mu derseniz olur arkadaşlar. Matematiği bir sevmeye çalışın, bir yapmaya çalışın, bir anlamaya çalışın, göreceksiniz siz matematiği sevmeye başlayacaksınız. İşte bu yüzden arkadaşlar sevin. Ama Türkan Şoray ne der? Sevgi emek ister der. O yüzden sizin bu emeği göstermeniz lazım arkadaşlar. Ders çalışarak bunu göstermeniz lazım. Yani kupkuru bir sevgiyle olacak bir iş değildir. Emek isteyen bir şeydir. Madem hayatınızın içinde arkadaşlar, o yüzden gelin gerçekten matematiği öğrenelim. Şimdi birinci adıma geldiğimiz zaman dersten önce ve dersten sonra ile alakalı yapman gereken şeyler. Arkadaşlar derse girmeden önce mutlaka o dersi bir kabataslak bir şekilde bir öğrenmeye çalışın. Yani çözümlü örneklerden çözmeye çalışın. Kendiniz bir yapmaya çalışın. Önceden konuya bakın ve o şekilde derse girin. İkinci adıma geldiğimiz zaman arkadaşlar cebiri bir şekilde halletmeniz lazım. Cebiri çok güzel bir şekilde çalışmanız lazım. Cebir nedir? 4 işlemdir. Toplama, çıkarma, bölme, çarpma. Şimdi tutup da size bunları sormazlar arkadaşlar. Ama cebir sizin için bir araçtır. Diğer bütün soruları yapmanız için, yani yeni nesil soru olabilir, klasik soru olabilir. Arkadaşlar cebiri bir şekilde bilmelisiniz. Cebiri bilmek için de en temel kitabı elinize alıyorsunuz ve cebirden başlıyorsunuz. İkinci adım, üçüncü adıma geldiğimiz zaman arkadaşlar konular bir bütündür, parçalanamaz. Matematiğin kuralı budur. Konular bir bütündür, parçalanamaz. Yani konular zincir şeklinde birbirine bağlıdır ve üst üste binerek ilerler. Yani siz de Siz de matematiği kuralına göre oynayın. Matematik ilk konudan başlıyorsunuz. Son konuya kadar bir sıra halinde ilerlemeniz gerekiyor. Dördüncü adıma geldiğimiz zaman <clears throat> dördüncü adımda çok konu dinlemeyin arkadaşlar. Yani YouTube'a giriyorsunuz, video dinliyorsunuz. Videolarda aynı konuyla ilgili 3-4 tane video dinliyorsunuz. Bu tamamen bir zaman kaybıdır. Tamam, bir kere dinledin yeter. Artık bırak. Bir kere dinledikten sonra çözümü bol olan, çözümlü örnekleri bol olan bir kitabı alıyorsunuz ve baştan sona kadar kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra tabii daha önce de söylemiştim. Konular ne yapmanız gerek, yani kitaplar ne yapmanız gerekir? Belli bir sıralamaya göre kendiniz numaralandırın. Kolaydan zora giden ve konuyu çalıştıktan sonra bol miktarda kendiniz o örnekleri çözün. Arkadaşlar başka bir adım, 5. adım, bol bol denemeye girin ve bol bol kitap bitirin. Yani bol bol deneme, bol bol kitap demek farklı soru tarzlarını görmek demek. Farklı soru tarzlarını görmek demek farklı düşünebilme özelliğine sahip olmak demektir arkadaşlar. Sahip olmazsanız bile kendinizi o yönde geliştirirsiniz. Çünkü pat diye farklı tarzda soru çıkarsa karşınızda afallarsınız eğer fazla farklı soru tiplerini görmemişseniz daha öncesinden. O yüzden afallamamak için öncelikle farklı soru tiplerini görmeniz lazım. Görmek için de bol miktarda soru çözmek lazım mesela. Şimdi bunlar mesela sizin seviyenizi nasıl, yani ilk 4 adımdan bahsettik. İlk 4 adım seviyenizi nasıl arttıracak? Yani şöyle bir yukarıya tırmanan bir grafik gibi düşünün. Bir doğru düşünün. Bu sizin seviyenizi sürekli yükselten bir adım olacak. Ama soru çözüp soru çözdürürseniz, bakın burası çok önemli. Soru çözdürürseniz arkadaşlar siz şu şekilde giderken bir anda sıçrayacaksınız. Ve oradan sonra yükselmeye devam edeceksiniz. Yani sıçramak netlerinizi <clears throat> 10'dan 15'e, 15'ten 20'ye, 25'ten 30'a yükseltmenin yolu bol miktarda soru çözmek ve soru çözdürmek olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.